Merhaba, ben Özkan Tekce. Bugün sizlere Beril arkadaşımla birlikte Altea'dan sesleniyoruz. Altea, İspanya'nın güneyinde Alicante'ye bağlı çok ünlü bir turizm beldesi. Bu turizm beldesi ününü 310 gün güneşten, muhteşem denizinden, bölgedeki en iyi yeme içme restoranlarına sahip olmasından alıyor. Peki burada size ne anlatmaya geldik? Burada Tekce Gayrimenkul'ün İspanya'daki ilk inşaat projesiyle ilgili bilgi vermeye geldik. Beril arkadaşımla birlikte size bu projenin konumunu, özelliklerini, projenin fiyatlarını ve yatırım anlamında nasıl bir beklentiyle yaptığımızı anlatacağız.
Merhabalar, ben Tekce Gayrimenkul firmamızın kıdemli emlak danışmanı Beril Kulaksızoğlu. Bugün Özkan Tekce Bey ile birlikte Viva Altea Beach projemizin konumundan, yatırım getirisinden ve özelliklerinden bahsetmek için buradayız. Projemiz gördüğümüz alanda plaja 50 metre mesafede paralel caddede yer alıyor. Plaja yürüme mesafesinde bulunan projemizde toplamda 20 adet daire ve 1 adet ticari ünite yer almaktadır. Projemiz konum itibariyle yalnızca plaja 50 metre mesafede olmasının yanı sıra hemen arkasında 350 metre mesafede Altea Old Town dediğimiz Altea'nın tarihi şehir merkezine yürüyüş mesafesi.
Yani tam olarak şunu söylüyoruz. Biz çok iyi bir arsa bulduk burada. Bu arsa denize çok yakın mesafede, aynı zamanda şehir merkezinde, bütün sosyal olanaklara, bütün çevredeki her yere yürüme mesafesinde, deniz dahil.
Diyebiliriz. Ufak bir detayı atlıyoruz. Çok da kritik, önemli bir detay. Aslında bölgede sona kalan arsa alanı sahile ikinci sırada yer alıyor ve şu anda bölgedeki tek yeni inşaat ve son inşaat diyebiliriz. Bölgenin genel ortalama inşaat yılı 1980'ler olup şu anda bu bölgeye gelecek olan sınırlı arsa stoğu bulunan Altea bölgesindeki son inşaat Viva Altea Beach projesi olacak.
Yani şu an biz Nisan ayındayız. Yani insanların aslında sezonun başladığı bir dönemdeyiz. Burada sezon Ocak-Şubat aylarında en dibe vuruyor. Aralık sonuna kadar devam ediyor yani sezon. Nisan'dan Aralık sonuna kadar 9 aylık bir dolu sezondan bahsedebiliyoruz.
Burada şöyle 12 ay dolu sezondan aslında bahsedebiliriz. Altea turizm potansiyeliyle öne çıkan bir yerleşke olup yılın genelinde burada turizm sezonu ve turist aktiviteleri devam ediyor. 12 ay boyunca yaşamın yoğun olduğu, yalnızca turistler tarafından değil aynı zamanda yerel halk tarafından da yoğunlukla tercih edilen bölge. Bu da ne demek oluyor? Aslında burada yapmış olacağınız kira getirisi için yapılacak yatırımlarda hem kısa vadede, yüksek sezonda, bu genellikle Haziran ve Eylül ayları arasında oluyor. Bir de uzun vadede yapılan kiralamalarda bu yıllık kiralamalar olabiliyor. Yıl boyu aktif bir yerleşke olmasından kaynaklı her iki sezonda da yüksek getiri sağlayacak bir proje.
En önemli özelliği lokasyon projenin.
Evet.
Lokasyondan bahsetmişken bize insanlar Alicante şehir merkezine nasıl gidecekler? Araç kullanmak zorundalar mı? Otopark alanlarımız var mı?
Araç kullanma zorunluluğu burada yok ama tabii ki her daireye özel otopark alanı olacak projemizde. Burada 150 metre mesafede projenin hemen arkasında kısa bir yürüme mesafesinde tren istasyonu yer alıyor. Bu tren istasyonu Alicante'nin farklı kasabalarına seyahat etmenizi sağlıyor. Aynı zamanda Alicante şehir merkezine de erişiminiz mevcut. Yani Alicante'nin hem kuzeyine hem güneyine yarım saat, bir saat mesafe içerisinde farklı kasabalara seyahat edebiliyorsunuz. Bunların yanı sıra yine evinizden çıktığınızda, dışarı adımınızı attığınızda canlı bir sokak sizi karşılıyor. Bu sokakta tapas barları bulabilirsiniz. Spor etkinlikleri için tenis, paddle, basketbol sahası gibi sosyal olanakları bulabileceğiniz spor sahaları mevcut. Bunların yanı sıra banka, butikler, sanat galerileriyle ünlü olan Altea'da yine sanat galerileri de mevcut. Yaklaşık kısa bir yürüyüş mesafesi içerisinde bütün sosyal olanaklara imkan tanıyan merkezi noktalara erişiminiz mevcut.
Buranın en ünlü mekanlarından bir tanesi Tarihi Çarşısı Old Town. Projeden Old Town'a yürümene kadar ve bize biraz Old Town'u anlatabilir misin?
Tabii ki Old Town, Altea'nın tarihi şehir merkezi olup otantik beyaz badanalı evlerle çevrilidir. Burada adım attığınızda tarihi yapıları, eserleri bulabilir, sanat galerileriyle karşılaşabilir, yemek yemek veya şarap tadımlık dükkanları ve restoranları bulabilirsiniz.
Bu arsaya baktığımızda yatırımda bizi cezbeden konu buradaki otel sayısının azlığı olmuştu. Burada konaklamak için yeterli otel sayısı yok. O yüzden de Airbnb, Booking gibi alanlarda kısa dönem kiralamalarla ilgili bir ihtiyaç vardı. Bu amaçla gelmiştik. Biz yatırımı yaptık. Yaklaşık olarak bir yıl önce inşaat izinleriyle ilgili bir süreçleri başladı. Bugün de inşaatımız başladı. Geldiğimiz bu bir yıllık süreç içerisinde kiralama tarafında nasıl bir değişim oldu?
Şu anda artan popülarite sayesinde ve turizm potansiyelinden kaynaklı Altea'nın her yıl yoğun talep görüyor ve popülaritesi gittikçe artmaya başlayan Altea'da her yıl biz daha yoğun kiralama potansiyeliyle karşı karşıya kalıyoruz. Şu anda bölgede kısa dönem kiralamalar ve aynı zamanda uzun dönem kiralamalar yaygınken projemizin diğer bir avantajı aslında konusu açılmışken bahsetmek istiyorum. Kısa dönem kiralama için turizm lisansına izin verilecek. Ön onay alınmış durumda. Turizm lisansı ne oluyor? İspanya'nın bazı kasabalarında, bazı şehirlerinde belediyeler tarafından belirlenmiş turizm dairesinden alınması gereken bir turizm lisansı oluyor. Bu turizm lisansı ile birlikte siz kısa dönem kiralamaları turistlere rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Bunun için de mülk sahiplerinin dairelerine Airbnb, Booking.com gibi kısa dönem kiralamak için olan platformlara ilan girmeden önce turizm lisansını almaları gerekiyor. Şanslıyız ki biz ön onayı zaten almış bulunuyoruz projemizde.
Projedeki dairelerin büyüklüklerinden, metrekarelerinden ve fiyatlarından bahseder misin bize Berin?
Tabii ki projemiz öncelikle başlangıç fiyatları 465 bin euro artı KDV'si ile birlikte 2+1 ara kat daireler için başlıyor.
1+1 çatı katı teraslı dairelerimiz ise 505 bin euro artı KDV'si ile birlikte başlangıç fiyatları var.
Burada çatı katları çok popüler olduğu için onlar 4 tane var elimizde. O yüzden bunlar farklı daireler.
Aynen öyle. Bir de şöyle bir farklılıktan söz edeceğim. 2 adet 1+1 çatı katı dairesini birleştirdiğimizde 2+2 çatı katı daireleri elde edebiliyoruz talebe bağlı. Bunlar da 995 bin eurodan başlıyor. Bu fiyatlara otopark alanları da dahil olmaktadır. Metrekarelerden bahsedecek olursak 2+1 ara kat dairelerimiz brüt 110 metrekare olup net kullanım alanı 94 metrekaredir. 1+1 dairelerimizde ise brüt metrekaremiz 95 metrekare olup net kullanım alanı 80 metrekare oluyor.
Burada yatırımın geri dönüş süresiyle ilgili ve yatırımı nasıl yöneteceğimizle ilgili şunları anlatmak istiyorum ben de kapatmadan önce. Viva Altea Beach projemizde tüm yönetim Tekce Property Management şirketi tarafından yapılacak. Pazarlamasını, kat yönetimini, mülkiyet yönetimini, turizm lisanslarını, sizlerin tahsilatlarının yapılması, pazarlaması, anahtar tutulması, müşterilerin karşılanması, iyi yorumlar alınması. Çünkü bir yatırımın değeri için o konaklayan insanların iyi yorumlar vermesi. Gerçekten iyi bir ev sahipliği yapmanız gerekiyor. Bu ev sahipliği ne kadar iyi yaparsanız o kadar fazla doluluğu sağlıyorsunuz. Ne kadar iyi doluluğu sağlarsanız doğru fiyattan o kadar fazla insanı getirebiliyorsunuz. Tekce Property Management şirketimiz bütün bu işlemleri yapacak. Burada net bütün masraflar çıktıktan sonra yaklaşık olarak %6'lık bir yatırımın geri dönüşünden bahsediyoruz. Bu ne demek oluyor? Aslında %11, 11,5 civarında bir brüt gelirden komisyonların düşülmesi, bütün elektrik su faturalarının ödenmesi, site yönetim giderlerinin ödenmesi, yıllık vergilerin ödenmesi, çöp vergisinin ödenmesi, bütün bunlar düştükten sonra da yaklaşık %24 oranında kira gelir vergisi ödendikten sonra nette %6 kalmasını öngördüğümüz bir yapı var. Bütün hesaplamalarınızı yaparken, karşılaştırmalarınızı yaparken brüt mü net mi, yani yatırımın geri dönüş süresi 20 yıl, 25 yıl, 30 yıl, 15 yıl, 10 yıl dediklerinde benim gördüğüm en büyük sorun bunun brüt mü net mi olduğunun konuşulmaması. Ben burada %6'yı söylerken burada net bir rakamdan bahsediyorum. Bütün vergiler çıkmış rakamdan bahsediyorum. Bunları da bir dashboard aracılığıyla tekce.com üzerinden girip takip edebilir. Kendiniz konaklamak istediğiniz zaman da takvimden ben bu tarihleri kendim kalmak istiyorum diye işaretleyip istediğiniz tarihlerde kendiniz kalabilecek şekilde hem yatırımı bir tatile çevirebilirsiniz, kendiniz burada yaşayabilirsiniz, hem de kalmadığınız dönemlerde de bunun kiralanmasını ve size bir gelir getirmesini sağlayabilirsiniz.
Sizler de Viva Altea Beach projemizi yerinde görmek veya sanal tur ile ziyaret etmek için bizlerle iletişime geçin. Kıdemli emlak danışmanlarımız size en doğru, en hızlı şekilde yardımcı olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.